Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bu videoda elimden geldiğince emanetleri ehline vermekle alakalı, liyakat ehline vermekle alakalı ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapları övdüğü veya Arapları işaret ettiği iddia edilen hadislerin gerçekliği var mı? Varsa bunu nasıl anlamak lazım? Bununla alakalı bir video yapmaya çalışacağım. Öncelikle ayetlerden başlayalım. Yüce Rabbimiz Nisa suresinde şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah sizlere emanetleri ehline vermenizi, yani onu hak edene, liyakat ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emretmektedir. Yani burada emanetleri ehline vermek derken bu emanet her şey olabilir. Devlet yönetimi de olabilir, valilik de olabilir. Bir insanın kabiliyeti neye uygunsa onu ona, ehline yani vermek demektir. Bu bir ayettir. Allah'ın bir emridir. Onun dışında Rabbimiz Hucurat suresinde şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah katında en üstün olanınız, en takvalı olanınızdır. Allah'tan en çok yani korkanınızdır. Yani burada da ırkçılık olmadığını söylüyor ayet bize. İnsanlar arasında Allah ırk ayrımı yapmaz. Sizin en üstününüz Allah'tan en çok korkanınızdır. Irkınız ne olursa olsun fark etmez. Hadis-i şeriflerde ise şöyle geçiyor. Irkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık için savaşan, bu dava için savaşan bizden değildir. Irkçılık davası üzere ölen bizden değildir. Aynı şekilde yine başka bir hadiste veda hutbesinde Resulullah şöyle söylüyor. Ey insanlar, şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir. Atanız birdir. Yani Hazreti Adem'dir ve Hazreti Havva'dır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a hiçbir üstünlüğü yoktur. Beyazın siyaha, siyahın beyaza da takva dışında hiçbir üstünlüğü yoktur. Şimdi buraya kadar okuduklarımızda biz şunu görüyoruz. İslam'da hiçbir şekilde ırkçılık yoktur. Fakat şimdi okuyacaklarım insanların kafalarını karıştırabiliyor. İnsanlar tabii ki de İslam'da ırkçılığın olmadığını bildikleri için bu okuyacaklarımın uydurma olduğunu zannedebiliyorlar. Fakat uydurma değil. Sadece bunların doğru anlaşılması lazım. Çünkü yalın bir bakışla baktığınız zaman sanki ırkçılığa yönlendiriyormuş gibi zannedebilirsiniz. Tabii ki bunu bugün savunan insanlar da olduğu için diğer bilmeyenlere çok hızlı bir şekilde yönlendirebiliyorlar. Ve onlara çok hızlı bir şekilde bu hadisleri inkar ettirebiliyorlar. Bir gün Resulullah Selman bin Farisi'ye şöyle söylüyor. Ya Selman, bana buğz etme, dinden çıkarsın. Selman bin Farisi diyor ki, ya Resulallah, ben sana neden buğz edeyim ki? Araplara buğz edersen bana da buğz etmiş olursun çünkü ben Arap'ım diyor Resulullah. Şimdi burada şunu iyice bir anlamak lazım. Bu hadis sahihtir. Sıhhatinde bir problem yoktur. Uydurma bir söz değildir.
Yani gerçekten yaşanmıştır. Birinci dikkat edilmesi gereken şey, Selman bin Farisi Fars'tı. Yani Pers'ti. Bu yüzden Resulullah ona özel olarak Araplarla ırkçılık yönünden çekişmemesi için bu uyarıda bulunmuş olabilir. Yani Selman bin Farisi'ye özel olarak böyle söylemiş olabilir. Bu birincisi. İkincisi, gerçekten de insan kalkıp da bütün Araplara sayıp söverse, bütün Araplardan nefret ettiğini dile getirirse o Arapların içinde gerçekten de Resulullah Efendimiz de vardır. O da bir Arap'tır. Bu yüzden ona da söz gitmiş olur. Bu yönden de uyarmış olabilir. Yani iki yönden de, birincisi Selman bin Farisi'nin Fars olmasından dolayı Araplarla çekişmemesi gerektiğini, yani ırkçılık hastalığına düşmemesi gerektiğini vurgulamış olabilir özel olarak veya dediğim gibi bütün Araplara laf söylendiği zaman Resulullah Efendimiz de Arap olduğu için ona da söz gidiyor. Bundan dolayı söylemiş de olabilir. Bu hadisi böyle değerlendirmek lazım. Bu uydurma bir söz değil çünkü. İkinci hadis, Resulullah diyor ki, Arap'ı aldatan benim şefaatime nail olamaz ve benim sevgim ona ulaşmaz. Bu hadisin senedi zayıftır. Zayıf hadis olarak değerlendirilmiştir. Hatta bazı alimler hasen, bazıları garip hadis olarak değerlendirmiştir. Ve bundan sonra okuyacağım iki hadis de aynı şekildedir. Onları da birazdan okuyacağım. Burada zayıf hadis olsa bile biz bunu tabii ki inkar etmeyiz. Tamamen uydurma olması lazım. Yani mevzu hadis olması lazım. Yani sıradan bir söz olmuş oluyor o zaman da. Bunu tabii ki de reddederiz. Burada biz anlam ararız. Çünkü Resulullah bunu kesin olarak söylemiş olsa bile, bakın zayıf hadis diyoruz ama Resulullah kesin olarak bunu söylemiş olsa bile burada haşa ırkçılık yapmayacağını biz biliyoruz. Çünkü peygamberler Allah'ın şeriatı dışında bir şey söylemezler. Peygamberler ırkçılık yapmazlar. Peygamberler İslam dışında bir şey zikretmezler. O yüzden burada Resulullah'ın kastettiği şey, Araplardan kastı sahabeler olabilir. Yani o günkü Araplardan, kendi toplumundan bahsediyor olabilir. Çünkü Araplar bir süre sonra biliyorsunuz artık İslam toplumu oldular. Tüm Arap Yarımadası artık İslam toplumu oldu ve dışarıdakiler daha İslam'a girmemişlerdi. Burada Araplardan kasıt sahabeler ve İslam'ı kabul etmiş olanlar olabilir. Diğer bir hadis, Arapları sevmek iman alameti, onlara buğz etmek ise münafıklık alametidir. Yine bu hadis de hasen veya garip olarak zikredilmiş zayıf bir hadistir. Diğer hadis, Resulullah şöyle buyuruyor. Şu üç şeyden dolayı Arap'ı sevin. Ben Arap'ım. Kur'an Arapçadır ve cennet ehlinin kullanacağı dil, yani lisanı Arapçadır. Bu da yine aynı şekilde zayıf hadis olarak geçiyor. Biz bunu, bundan öncekini ve ilk söylediğim o üç hadisi Aynı şekilde anlamamız lazım. Yani Resulullah ırkçı bir söylemde bulunmayacağına göre sahabelerden ve İslam'ı kabul etmiş Araplardan bahsediyor diye anlayabiliriz bunları. Onun dışında başka bir şey anlamamız, yani ırkçı bir söylem anlamamız mümkün değil. Zaten hadislere zayıf hadis dedik. Hasen veya garip diye alimler değerlendirmiş dedik. O yüzden bunlara zayıf hadis muamelesi yapmamız lazım. Mütevatir hadis gibi bunları algılamamamız lazım. Şimdi işi ehline vermek ve liyakat meselesinden bahsedelim. Emanetleri ehline vermekle alakalı ayeti okumuştum. Şimdi bununla alakalı hadisleri okuyacağım. Resulullah şöyle buyurdu. Şüphesiz bu iş, yani hilafet, dini ayakta tuttukları ve adaletle hükmettikleri sürece Kureyş'te olacaktır. Yani Kureyş kabilesinde olacaktır. Kim bu hususta, yani hilafet hususunda onlara düşmanlık beslerse Allah onu yüzüstü yere serip perişan ve rezil eder. Başka bir hadiste hilafet Kureyş'tendir. Başka bir hadiste imamlar Kureyş'tendir. Başka bir hadiste emirler Kureyş'tendir. Yani emirlerden kasıt da yine komutanlar, valiler, emredenler manasında. Bunlar Kureyş'tendir diyor Resulullah. Şimdi bu hadisleri nasıl anlamamız lazım? Öncelikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ırkçı bir söylemde bulunamaz, bu mümkün değil demiştik. Bunun dışında Resulullah'ın her söylediğinde muhakkak bir hikmet vardır. Yani boş konuşmaz çünkü o Allah'ın elçisidir. Bu hadisler de bu arada bu son okuduklarım mevzu değil. Yani uydurma sözler değil. Sıhhatinde problem olmayan hadisler. O halde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada ne anlatmak istedi? Öncelikle alimlerin bu hadisleri tefsir edişine bakalım. Alimler şöyle tefsir etmişler. Hadis-i şeriflerde geçtiği gibi hilafetin yöneticilerinin Kureyş'ten olması, imamların, emirlerin veya halifelerin Kureyş'ten olması efdaliyet şartlarındandır. Yani zorunlu değildir. Fakat Resulullah bu sözleri söylediği için olmasında hayır vardır. Mesela iki tane hilafet için aday çıktı. İkisi de aynı özelliklere sahip. İkisi de liyakat ehli. Bunlar arasından Resulullah'ın bu sözlerini baz aldığımız için Kureyş'ten olan varsa o daha ön plandadır. O seçilir. Yani bu eftaliyet şartlarından. O seçilmezse de hadislere muhalefet edilmiş olur mu? Olmaz. Çünkü hadisler farziyet niteliğinde değil, eftaliyet şartı. Yani Resulullah böyle yapılmasını tavsiye ediyor anlamında alimler tefsir etmişler. O yüzden böyle bir durumda Kureyş'ten olanın seçilmesi daha uygun olur Resulullah'ın sözlerine göre. Yani burada liyakat ehli biri varsa, Kureyş'ten de liyakatsız biri varsa tabii ki de liyakat ehli seçilir. Türk, Kürt veya hangi kabileden olduğuna bakılmadan o seçilir. Ama bu adaylardan ikisi de eşit durumdaysa, ikisi de liyakat ehli ise Kureyş'ten olanın seçilmesi daha eftaldir. Bunu bu şekilde anlamak lazım. Yani bu hadisler gidin liyakatsiz olana iş verin demiyor bize. Bunu bu şekilde anlamayın. Ayrıca size demiştim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam muhakkak isabetli söz söylemiştir. O boş söz söylemez. Onun söylediklerinde hikmet vardır.
Bakın bunu nereden anlıyoruz? Bir örnek vereyim. Resulullah vefat ettiği zaman daha onun cenazesini yıkayıp defin işlerini halletmeden derhal hilafet seçimine yöneldi sahabe. Çünkü Resulullah onlara böyle emretmişti ki, yani bunu biliyorlardı ki buna yöneldiler. Çünkü ümmetin başsız kalmaması lazımdı. Bir tarafta Persler, bir tarafta Rumlar Müslümanların sendelemesini bekliyorlardı ve kaybettikleri toprakları geri alıp insanları eski inançlarına döndürmeyi bekliyorlardı. Bu yüzden hilafet başsız kalmamalıydı. O yüzden derhal halife seçimine yöneldiler. Ve orada Ensar ve Muhacir arasında bazı ihtilaflar çıktı. Ensar dedi ki bizden bir aday çıksın, sizden de bir aday çıksın. Bu şekilde bir seçim yapalım. Hangisi uygun olursa o seçilsin. Tabi böyle olunca insanlar arasında ikilik çıkmaya başladı. Ensarların tarafında olanlar, muhacirlerin tarafında olanlar diye böyle hilafet konusunda neredeyse fitne çıkacak duruma geldi. Orada Hazreti Ebu Bekir şu sözü söyledi. Siz Resulullah'ın şu sözünü duymadınız mı? Şu hadisi duymadınız mı? İmamlar Kureyş'tendir, emirler Kureyş'tendir, hilafet Kureyş'tendir. Hazreti Ebu Bekir bunu söylediği zaman bu Ensar üzerinde bir etki yaptı. Resulullah'ın sözü çünkü. Ve İmam Kureyş'ten seçildi. Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'in elini tutup ben biat ettim dedi. Bunun akabinde Muhacir ve Ensar da biat ettiler. Bu şekilde hilafet konusunda fitne önlenmiş oldu. O yüzden bu sözler o gün yerini bulduğu gibi Allahu alem ileride bir günde yerini bulacaktır. Tabii ki de en doğrusunu Allah bilir. Biz her zaman emanetleri liyakat ehline vermeye çalışacağız. Bize emredilen budur. Şunu da hesaba katmak lazım. Kur'an-ı Kerim fasih bir Arapça olarak indirilmiştir. İçinde geçen cümlelere, kelimelere en iyi şekilde vakıf olan kişiler Kureyş kabilesinin Araplarıdır. Yani Kureyş kabilesinden fasih Arapça konuşanlardır. Bu yüzden Hazreti Osman Kur'an'ı çoğaltırken şundan bahsetmiştir. Düşünün, iki tarafta da Arap kabilesi var. Hazreti Osman diyor ki halifeliği sırasında, eğer diyor aranızda ihtilaf çıkarsa Kur'an'ın yazımı konusunda Kureyş kabilesinden olan Zeyd bin Sabit'i dinleyin. Çünkü Kureyş kabilesi fasih Arapça konuşur ve Kur'an'ın Arapçasına daha vakıftır. Şimdi buna göre bir düşünün. Koskoca hilafet meselesi. Bütün konularda, yani karşımıza çıkan bütün problemlerde hüküm verilmesi gerekecek. Yani İslam'a göre hüküm verilmesi gerekecek. Bununla beraber fasih Arapçayı en iyi anlayan Kureyş kabilesinin Araplarıdır. Bu yüzden Resulullah'ın sözlerini dikkate almak çok önemlidir. Eğer liyakat ehli ise hilafet Kureyş kabilesinden birine verilmelidir. Bu mesele videonun başında da söylediğim gibi Allahu alem efdaliyet şartlarındandır. İnşallah meseleyi açıklayabilmişimdir. Rabbimiz bizleri emanetleri liyakat ehline verenlerden eylesin. Bizleri fitnelerden muhafaza eylesin. Şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.